Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün lahana çorbası yapacağım. Malzemelerim kara lahana. E, kara lahanaları yıkadık, ince ince doğradım. Mısır unumuz var. Barbunya, e, bir baş soğan, e, kurutulmuş kırmızı biber e, acı ve e, yazdan sakladığım derin dondurucuya attığım süt mısır var ve sarımsak, salça, e, tuz ve sıvı yağ da var. Tenceremde kaynamış su var. Kaynamış suya lahanalarımızı koyuyorum. Bir kepçe yardımıyla şöyle karıştırıyorum. Ocağımızın altı açık. Evet, lahanalar pişene kadar kaynatıyoruz. Evet, lahana çorbamızı karıştırıyoruz. Şimdi e, dediğim gibi yazdan e, süt mısır saklamıştım buzluğa. Onu şimdi bıçakla şu şekilde kestim. Şimdi lahanalarımızla birlikte pişmeye bırakıyorum. Ekliyorum mısırlarımızı. Tekrardan şöyle karıştırıyorum. Mısırlar şimdi mısırla birlikte lahanalar tekrardan pişiyor. Ağzını kapatıyorum ve tekrardan pişmeye bırakıyorum. Evet, lahanalara bakıyorum. Pişti mi? Biraz daha pişmesi gerekiyor. Bir gece önceden beklettiğim ve haşlamış olduğum barbunyayı ekliyorum lahanalara. Evet, bir on dakika daha kaynatıyorum. Sonra mısır ununu ekleyeceğim. Evet, lahanalarımız pişti. Şimdi mısır unu ekleyeceğim. Attıktan sonra hemen karıştırın. Topak olmasın. Topakları şöyle e, ezin. Evet, şu an üç kaşık attım.
Evet, bir kaşık daha atıyoruz. Evet, tam e, dört yemek kaşığı mısır unu ekledim. Güzelce karıştırıyoruz. Topak olan mısır unlarını şöyle kepçe ile, tahta kaşıkla eziyoruz. Evet, kara lahana çorbamızı köşeye alıyorum. Kaynamaya devam ediyor. Şimdi e, sosunu hazırlayacağım. Tavaya bir baş soğan doğramıştım. Altını yak altını yaktık. E, şimdi sıvı yağ ekleyeceğim. Biraz da e, tereyağı ekleyeceğim. İsteğe bağlı, ister eklemeyebilirsiniz. Tereyağı da lezzet veriyor. Evet, şöyle bir e, tahta kaşıkla bir kaşık tereyağı ekledim. Şimdi soğanımızı kavuracağız. Bir yandan e, lahana çorbamız burada kaynıyor. Arada karıştıralım, yapışmasın. Evet, şimdi e, soğanı kavuralım. Salçamızı ekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, soğanları kavurmaya devam ediyorum. Soğanlar biraz kavruldu. Şimdi e, ezilmiş sarımsak ekleyeceğim. Sarımsakları ezerseniz lezzeti daha iyi geçer çorbaya. Evet, sarımsakları ezdim. E, kırmızı biberlerim vardı kurutulmuş. Onları da doğruyorum. Birkaç parçaya, şu şekilde birkaç parçaya böldüm. Sarımsaklarımı ezdim. Biberleri, biberleri çorbaya ekliyorum. Sarımsakları da soğanlı karışıma ekliyorum. Soğanla birlikte sarımsakları da kavuruyoruz. Sarımsaklar lezzetini versin. Sonra da salça ekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, soğan ve sarımsaklar kavruldu. Şimdi bir kaşık salça ekliyorum. Biber salçası da ilave edebilirsiniz tercih ederseniz. Evet, biraz da bu şekilde salçayı kavuracağız. Biraz baharat ekleyelim. Karabiber, biraz pul biber ekleyeceğim.
Evet, biraz da bu şekilde kavuralım. Ee, lahana çorbasına tuz, tuz eklememiştik. Şimdi tuzunu da ekleyelim. Göz kararı ekliyorum. Karıştırıyoruz. Bakın çok güzel. Şimdi sosunu atacağız. Evet, arada karıştıralım. Evet, salçamız da kavruldu. Şimdi, şimdi şuradan e, kepçe yardımıyla bir kepçe alıyorum. Sosumuza ekliyorum. Evet. Evet arkadaşlar. Şimdi e, tavamı şöyle bir kenara alıyorum. Tencereyi öne getiriyorum. Daha iyi görebilmeniz için. Evet. Şimdi sosu tenceremize döküyorum. Evet. Sosumuzu döktük, karıştırıyoruz. Lahana çorbamız hazır olmuş oluyor. Ee, şimdi birkaç dakika daha sosla birlikte birleşsin lahana çorbamız. Sonra servis yapacağım. Şöyle bir beş dakika daha kaynatıyorum. Kıvamı böyle olacak. Evet, şöyle e, kepçeyle de göstermek istiyorum. Evet, şimdi beş dakika daha pişiriyoruz. Sonra servis yapacağım. Evet, kara lahanamız pişti. Altını kapattık. Şimdi size servise sunacağım. Şöyle bir karıştırıyoruz. Denemenizi tavsiye ederim. Denerseniz yorumlarınızı da bekliyorum. Yeni videolarla görüşmek üzere. Hoşça kalın.